Sola yatırıyor mu?
Bir daha en baştan açsana.
Ne oldu sen?
Anlamadım bir daha en baştan.
Seviyorsun abi hayatı.
O sanki erkek alıyormuş gibi ama kız almıyor sanki. Ananın avradını.
Ananın avradını sikim.
Sileyim abi.
Ellerinizi kaldırın pislik herifler.
Sileyim hemen abim hemen.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Sil orayı.
Ablam cam sil lazım mı? Cam sil veriyorum.
Cam sil, cam sil.
Eyvallah, eyvallah. Bak jantları çizmişsin bak, bu jantları çizmişsin.
Evet bak bak görüyor musunuz bak görüyor musunuz?
Hep bu jantlar çizilmiş hep.
Bak.
Allah çok hızlandım.
Ay ay ay.
Ay. Dur tamir edeyim istersen.
Tamir edebiliriz aynen, ben de var bagajda.
Oo, bir sürü polis var. Bir sürü polis var. 2, 4, 5, 6 tane polis sayıyorum şu an. Koşuyor hepsi.
Ya ne alaka ya? Oha! Oha!
İşte bir tane daha var, bir tane daha var. Penguen var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bekleyin, bekleyin, drone kaldırıyorum burada. Bir kişi bende kalsın. Bir kişi bende kalsın.
Vurduk polis. 12 polis falan vardı herhalde. 4 tane mi vurduk? 4 tane vurduk değil mi biz? Kaç tane vurduk?
10-27 oldu 99.
Ben daha kendimi almadım oğlum. Tamam işte.
Akabinde çağrılar.
Bunu bana verin. Siz kendinize bir tane daha alırsınız. Allah, bir dakika, kemeri takmadım. Çok güzel. Ama fazla güzel.
Şefim bu bana artık bundan sonra tek teker halleder misiniz?
Yürüyoruz.
Hayır, buraya yaya yoluna park edilmiş bu araba.
Tamam, buraya yaya yoluna park etmişsin.
Tamam,
Şunu yapamaz mısın?
Yani bak
atla Erşan, hadi gidelim Erşan, hadi atla.
Allah aşkına ya, işimiz gücümüz var.
Bakmayın, olayla
Kaç saat mesaimiz var?
Allah Allah. Git bir bak, git bir bak, arabaya binmiş.
Kaltağa bak, özel gününde sanki.
Oha be.
Cemal atla aşağı.
Girme lan mesaiye orası.
Zafer ne yaptın?
Sinirlendim, sen de yaptın.
Taksi biliyoruz mu?
Ananı sikeyim. Anamı sikti adam benim. Altıma sıçtım. Jump scare yedim lan bildiğin. Eyvah Tufan eyvah. Kaç. Siktir git. Siktir git Kado. Kado kurtul.
Ha doğru. Sikerler Eso'yu, selamun aleyküm.
Mustang geliyor oğlum.
Selamun aleyküm.
Yapma.
Hadi şükür.
Yapma Zafer. Lan önünde nasıl görüyorum böyle?
Görmüyorum işte. Aa şimdi görüyorum. Çıtır hasar. Çıtır hasar bak araba sağlammış yani sıkıntı yok da. Sanki bir bitir.
Son 800 metre Velda'nın liderliğinde geçiliyor. Dartino'yu ikincilikte görüyorum. Evet, üçüncülükte Galti, hemen dışında da Bold Pilot dolandı. Farklar azalmaya başladı.
Kaç metre?
Son 600 metreye doğru geliniyor. Veldan koşunun lideri. Şimdi evet dış kulvardan Galti, Galti'nin dışından Bold Pilot atak yapıyorlar.
Hadi Gold Pilot.
Son 600 metre geçiliyor değerli izleyiciler. Orta kulvarda Galti, dış kulvarda Bold Pilot arasında liderlik mücadelesi başladı. Son düzlükte atlar.
Yaparsın.
Orta kulvardan Bold Pilot hakim olmaya çalışıyor. İç kulvardan Galti de mücadele ediyor.
Evet adamım.
Son 400 metre. Bold Pilot orta kulvarda hakim olmaya çalışıyor.
Daha hızlı. Daha sert.
Galti de iç kulvardan mücadeleyi bırakmıyor. Son 200 metreye doğru geliniyor. Thunderbolt'la dış kulvardan atak yapıyor. Orta kulvarda Bold Pilot, iç kulvarda Galti.
Hadi Gold
Mücadeleyi sürdürüyorlar. Son 200 metre.
Hadi.
Bold Pilot Galti başa baş mücadele. Son 150 metre. İç kulvarda Galti, orta kulvarda Bold Pilot. Başa baş mücadele.
Hadi.
Galti hakim olmaya çalışıyor. Bold Pilot geliyor. Bold Pilot geliyor.
İşte bu.
Ve Internasyonel Boğaziçi koşusunu Bold Pilot mı kazanıyor? Galti mi kazanıyor?
Bundan bahsediyorum.
Bu finish neticesi sonucunda belli olacak değerli izleyiciler.
Arkana bak salak. Arkana bak arkana. Neredesin? Oğlum nerede bu nerede? Hoş geldin oğlum.
Bu kadar da yerini aldı.
De geldi.
Ali koş Ali.
Nereye?
Kod sıfır mı? Kod sıfır mı geldi? Kod sıfır mı geldi?
Ne oldu ya?
Ananın amını sikeyim.
Ananı sikeyim. Senin kullanacağın arabanın
Of.
Siktir. Duyuyor musun? Doktor. Doktor doktor. Hay amını sikeyim ya.
Parayı ne yapıyorsun lan? Mezara mı götüreceksin?
Yok, parayı mezara götürmeyeceğim. Şey ya, bizim Serdar var ya. Araç alacaktı, onu aldık işte. Öyle bir şey yaptık yani. Yani kenarda da şu an para
Çok kötü olaylar yaşıyorum. Kapat.
Abi yapma ya. Şaka mı bu?
Oğlum.
Ölüyü diriltti kadın. Kadın ölüyü diriltti. Kadın ölüyü diriltti amına koyayım.
Kaç amına koyayım kaç. Kaç.
Tamam.
Ananı sikeyim. Açın şunu. Açın, Allah belanızı vermesin. Açın.
Hadi bakalım.
Oğlum çocukları geçin.
Kaç
Diğer kapıya, diğer kapıya.
Diğer kapıya.
Diğer kapıya. Ölüyü diriltti amına koyayım.
Ölüyü diriltti amına koyayım götüyle.
Ulan ne göt varmış, ölü kalktı. Koş.
Zafer'e oynayın, Zafer'e oynayın, Zafer'e oynayın, Zafer'e oynayın. Gönder, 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 gönder.
Gönder gönder. Amına koyayım gönderen yok. Sikeyim sizi.
Oo, Zafer'e bak, Zafer'e, Zafer'e bak.
Sol kroşeyi sağlam geçirdi vallahi aldı.
Hadi oğlum Zafer. Hadi oğlum Zafer.
Güzel toparladı.
Vur.
Yok yok Zafer.
Zafer aldı amına.
Vur Zafer.
Burnunu kırdı Alp'in.
Dur yüzüm dur. Bekle yüzüm gitti.
Vur, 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 vur bir tane daha vur, vur.
Kör oldular. Kör oldular.
Alın burayı klip alsanıza. Vur Zafer.
Gözlüğü
Kör mü oldu?
Gözüne soktu.
Nasıl vurdu da kör oldu.
Ne oldu lan?
Aferin oğlum, aferin oğlum Zafer.
Adam kör oldu.
Aferin oğlum Zafer, aferin sana.
Okey.
İşaretli buralara da.
Biri yakın, diğerleri çok uzak yine. Bir yaparsın.
Yavaş yavaş yavaş.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kötü.
Tamam, eğer çalışırsak ilk önce bunu vuruyoruz. Okey?
Şu Ali Gavat'ını vurduk ya, daha bir şey istemiyorum.
Yolları bulamazsınız. Çok karışık.
Aa, çok kötü sürüyorsun.
Kim?
Burada iyi mi herkes?
Siktir git lan.
Hepimiz buradayız.
Amına kodum.
Kim dedi onu bana, sen mi dedin?
Sana demedi, sana demedi.
Sana demedim.
Aa, sana dedi, arkandan konuşuyorlar.
Lülü sana demedim.
Tamam, normal bakımda ben...
Gerizekalı sen kullanmayı öğren ilk önce salak.
Çok kötü sürüyorsun. Takla attın seni mal.
Heyecanlandım gerizekalı.
Kötüsün.
Salak.
Hangimiz daha kötü sürücü gördün mal.
Aptal yakalandın ya.
Onu iyi dedin.
Salak.
Susun şimdi, sessizlik istiyorum. Sessizlik istiyorum. Kapayın çeneleri.
Lülü seni de sikeceğim şimdi.
Gelsek aman koyayım senin Ali bana vurdun zaten.
Ya şuraya Lülü artık sikeceğim de.
Çekilin.
Maşallah amına koyayım yakışıklı ya.
Senin amına. Anam anam ne yaptın? Aa!